Saturcu Mehmet'in yerini alan İbrahim Paşa'nın çok dindar bir insan olduğu rivayet edilir. Miladi 1599 senesinde orduların önemli bir kısmını Belgrad ve Budin bölgesine yığdı. Kurban Bayramı namazını kıldıktan sonra Belgrad'dan dışarıya, sahraya ordugah kurdu. Orduyu burada toplamaya başladı. Askerlerin mevcudunu ve mühimmatı tespit etmeye çalıştı. Ordunun eksiklerini gidermek için burada bir ay boyunca uğraştı. Bir aylık süre zarfında İstanbul'daki topçular ve yeniçerilerden bazıları Belgrad'daki Osmanlı ordugahına ulaştılar ve İbrahim Paşa'nın ordugahına dahil oldular. Burada yoğun bir hazırlık yapıldı. Bu esnada Kırım'dan da birkaç bin Tatar askeri İslam ordusuna dahil oldu. Muharrem ayının sonlarına doğru harekete geçerek Zemlin sahrasına doğru ilerlediler. Nehrin karşı tarafına, Budin tarafına geçmişlerdi. İlk hedefleri Estergon şehrini kafirlerden geri almaktı. Bu sebeple Ösek civarına gittiler. Buradaki köprüyü aşabilmek için 3 gün boyunca uğraştılar. Tabii on binlerce kişilik bir orduyu köprüden geçirmek oldukça meşakkatli ve tehlikeli bir iş. Bilenler bilir. Askerlerin, malzemelerin, mühimmatların ve yük hayvanlarının o köprüden sırayla geçmesi yaklaşık 3 gün sürdü. Çünkü sıra sıra geçiyorlar. Hepsinin bir anda geçebilmesi mümkün değil. Bu süreçlerde Kanije civarındaki Haçlılar hiç rahat durmadılar. Belgrad bölgesindeki Müslümanlara çok büyük zararlar verdiler. Tuna ve Drava civarlarında yolları kesiyor ve buralardaki Müslümanların kervanlarını yağmalıyorlardı. Hatta Belgrad şehrinin yakınlarındaki bazı köylere dahi saldırmışlıkları vardır. Bu köylerdeki Müslümanları sık sık rahatsız ettiler. Kafir süvarileri hızlı saldırılarla buralarda bazı eşkıyalık faaliyetlerinde bulundular. Savunmasız Müslümanlara bazı zararlar verdiler. Kafirler bu taciz ve talan faaliyetlerini çok ileri düzeye ulaştırdılar. Baranyavar Kalesi'ni ateşe verip civar bölgedeki kaleleri, şehirleri, yani civar bölgedeki köyleri, küçük yerleşim yerlerini ateşe verdiler. Baranyavar Kalesi'nin etrafında bazı köyler vardı. Buraları yakarak bu bölgedeki savunmasız Müslümanlara çok büyük zararlar verdiler. Tiryaki Hasan Paşa o dönemlerde Budin'de Peçuy sancağında bulunuyordu.
Bunu haber alır almaz harekete geçti. Tiryaki Hasan Paşa bu durumdan haber alır almaz yanında bulunan süvari birlikleriyle alelacele harekete geçti. Düşmanı yakalayabilmek için çok büyük bir gayret sarf etti ve en nihayetinde Drava yakınlarında kafirleri yakalamayı başardı. Düşman ordusu Tiryaki Hasan Paşa'yı ve beraberindeki sipahi birliklerini görünce Drava bölgesindeki köprünün karşı tarafına geçtiler ve köprüyü yıktılar. Kafirlerin bulunduğu nokta iki tarafı nehirlerle kaplı bir alandı. Yani düşmanlar savunma için uygun bir araziyi seçmişlerdi. İki tarafında nehir bulunuyordu. Orta taraf ise dar bir alandı. Oldukça sağlam bir nokta. Bilindiği üzere savaşlarda arazi yapısının büyük bir önemi bulunuyor. Bu sebeple kafirler buna dikkat etmeye çalıştı. Tiryaki Hasan Paşa düşmanın bulunduğu noktaya geçmeyi başardı. Bunun için çok büyük bir gayret gösterdi. Nehri büyük bir kararlılıkla aştı ve beraberindeki sipahileri kafirlere saldırma konusunda teşvik etti. Onun cesareti ve din gayreti etrafındaki süvarilere de sirayet etti. Çevresindeki mücahitler taşkın ırmaklar gibi düşman üzerine saldırdılar ve kafirleri göz açıp kapayıncaya kadar bozguna uğrattılar. Yani komutanın ruh hali asker üzerinde çok büyük bir etkiye sebep olur. Daha önce de ifade edildiği gibi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin bununla alakalı çok güzel bir sözü var. Bir arslanı köpek sürüsünün başına lider olarak geçirdiğiniz vakit arslandaki cesaret köpeklere de sirayet eder ve köpekler de arslan gibi cesaretli olur. <clears throat> Yine aynı şekilde bir köpeği bir aslan sürüsünün başına lider olarak geçirdiğiniz zaman köpekteki korkaklık aslanlara da sirayet eder. Köpek sebebiyle aslanlar da köpek gibi korkak olur. İşte komutandaki ruh hali asker üzerinde böylesine büyük bir etkiye vesile oluyor. Bu muharebede de Tiryaki Hasan Paşa vesilesiyle mücahitler önlerindeki kafir ordusunu kılıçlarına yem yaptılar. Düşman ordusunun geri kalanı malzemelerini ve silahlarını orta yerde bırakarak kaçmaya çalıştı. Lakin kaçmayı da beceremediler. Önlerinde Drava Nehri bulunuyordu. Bu nehri yüzerek geçmeye çalışırken büyük bir kısmı nehir suyunda can verdi boğularak. Çok az bir kısmı karşı limana ulaşabildi.
Tiryaki Hasan Paşa kafirlerin ileri gelenlerini Ösek'teki İbrahim Paşa'nın otağına gönderdi. Bütün bu süreçlerden sonra İbrahim Paşa Estergon şehrini kuşatıp kuşatmama konusunda Tiryaki Hasan Paşa ve diğer komutanlarla bir istişarede bulundu. Tiryaki Hasan Paşa şöyle bir kanaat öne sürdü. Sefer esnasında ne tür zorluklarla karşılaşabiliriz? Bunu iyi bir şekilde hesaplamamız gerekiyor. Eğer biz Estergon şehrini kuşatma altına alırsak, Kanije civarındaki kafirler Orduyu Hümayun'un arkasındaki köprüleri ve ikmal yollarını talan ederler. Bilindiği üzere ikmal yolları çok büyük bir öneme sahip. Bu vesileyle Orduyu Hümayun erzak ve mühimmat konusunda sıkıntı yaşayabilir. Çünkü kuşatmaya ve savaşa devam edebilmeniz için Belgrad'daki askeri merkezinizle ikmal yollarınızı korumanız gerekiyor. Eğer düşmanlar yollara pusu atmayı başarabilirlerse veyahut da yol üzerindeki stratejik noktaları ele geçirebilirlerse biz erzak konusunda çok büyük sıkıntılar yaşarız. Çünkü yol güzergahında çok stratejik noktalar bulunuyor. Böyle yerlerde birkaç tane asker koca bir orduyu rahatlıkla durdurabilir. Arazi yapısı sebebiyle. Bundan dolayı bu geçitleri elimizden geldiği ölçüde muhafaza etmemiz gerekiyor. Estergon şehrini kuşattığımız zaman bunu yapabilmemiz mümkün olmayacak. Kanije'deki kafirler sürekli olarak ikmal yollarını kesmeye çalışacaklar ve bizi büyük ölçüde rahatsız edecekler. Bundan dolayı bir işe ortasından değil, başından başlanır. İlk hedef olarak Kanije'yi belirlememiz gerekiyor. Estergon sonraki hedef. Ondan önce de Bobovça Kalesi'ni fethetmemiz gerekiyor. Budin şehrinin güvenliğini sağlamak için. Çünkü daha kendi şehirlerimizi, İslam topraklarını koruma altına alamamışken düşman ülkeleri üzerine sefere çıkmak çok mantıksız bir iş olur. Önce kendi ülkemizin, İslam topraklarının hudutlarını koruma altına alacağız. Kendimizi güvence altına aldıktan sonra sefere çıkacağız. Naima, Tiryaki Hasan Paşa'nın söylediği sözleri şu şekilde rivayet ediyor. Hak Teâlâ asan eyleye. Her karın işin müşkülü mülahaza olunup ana göre tedarik olunmak gerek.
Ol tarafa teveccüh olunduğu takdirde Kanije küffarı gelip bu köprüyü bozup avdette askeri İslam'a rahne verir. Hala mühim olan odur ki bu semte yakın küffar elinde olan Bobovça Kalesi bari fetholunup bu etrafa muhafaza için içine asker kona, ta ki Budin yolu elde ola. Tiryaki Hasan Paşa'nın söylediği kanaati diğer beyler de oldukça beğendi. Zaten İbrahim Paşa da Kanije fethini tasarlıyordu. Tiryaki Hasan Paşa'nın söylemiş olduğu bu sözler vesilesiyle süreç daha da hızlandı. İslam orduları Ösek Köprüsü'nü geçtikten sonra Bobovça Kalesi'nin bulunduğu noktaya doğru hareket etti. Bu kaleyi fethettikleri takdirde Budin şehrinin güvenliğini sağlamış olacaklardı. Zira bu kale oldukça stratejik bir noktada bulunuyordu. İlerleyiş esnasında Eflak Voyvodası namındaki o kafirden bazı hediyeler geldi. Kendisini acındırmaya çalışıyor, devlet-i aliye ile barışmaya çalışıyordu. O azılı kafir elinden geldiği ölçüde yalakalık yaparak Vezir-i Azam'a yaranmaya çalıştı. Bunun için çok pahalı hediyeler gönderdi. Kellesini kurtarmak için binbir türlü yalakalık yaptı. İlerleyişlerine devam ederek Şikloş denilen kalenin bulunduğu noktaya geldiler. Buradan çok büyük bir top aldılar. Kale fethine gittiklerinden dolayı kuşatma silahlarına önem verdiler. Büyük muhasara topları aldılar yanlarına. İbrahim Paşa, Bobovça Kalesi'ni kuşatma altına alabilmek için bazı öncü birlikler gönderdi. Bu öncü birlikler kaleyi kuşatma altına aldılar. İslam ordusunun öncü birlikleri <clears throat> bu kaleyi kuşatma altına aldıkları zaman kaledeki kafirler bir huruç harekatına giriştiler. Kaleden dışarı çıkarak oradaki Osmanlı askerleriyle bazı çatışmalara giriştiler. Bu muharebelerde Siketvar Kalesi'nin beyi olan Deli Nasuh Bey şehit düştü. Daha önceki seferlerde de bazı yararlılıkları görünmüştü. Bu bey burada şehit oldu. Mücahitler kafirleri kale içine geri püskürttükten sonra, yenilgiye uğrattıktan sonra bu kaleyi fethedebilmek için kalenin ön taraftaki hendeklerini odunlarla doldurmaya başladılar. Zira kalenin ön tarafında derin bir hendek bulunuyordu. Bu hendeği aşabilmek, kendilerine yol yapabilmek için o boşluğu odunlarla doldurdular.
Çalı, çırpı ve topraklarla o boşluğu kapatmaya çalıştılar. Böylece kafirlerin en önemli savunma hatlarından birisi pasifize edilmiş olundu. Kuşatmanın 3. gününde İbrahim Paşa ve İslam ordusunun diğer kısmı Zigetvar önlerine geldi. Bobovça kalesindeki düşmanlar İslam ordusunun buralara geldiğini öğrenince teslim olmak zorunda kaldılar. Kalplerine korku ateşi düştü ve zelil bir halde teslim oldular. İbrahim Paşa fethedilen bu kalenin bulunduğu noktaya geldiğinde kalenin savunma hatlarını güçlendirmeye çalıştı. Kalede cuma namazı kılındıktan sonra buraya muhafız birlikleri vazifelendirildi. İbrahim Paşa burada fazla oyalanmadı. Hedefleri Kanije şehriydi. Zira burası çok büyük bir şehir olmakla beraber oldukça sarp ve stratejik bir noktada bulunuyordu.